Kayıttayız.
Merhabalar OrtoMedya takipçileri. Merhaba Adem. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam, iyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Adem. Bugün sana bombastik bir bölüm hazırladım.
Teşekkür ederim.
Bir sır perdesini aralayacağız. Ama ondan önce tahmin etmeni istiyorum. Şöyle ben sana biraz ipuçları vereyim. Son zamanların en favori hareketi ne? Hangisi?
Hadisenin evlenmesi falan geliyor favori. Ha, Tokat buldum. Will Smith Tokat.
İşte bu. İşte bu Adem.
<laughs>
Son zamanların en favori, en revaçta hareketi. Bugün sana Will Smith'in Chris Rock'a neden tokat attığını ortopedik olarak anlatacağım. Şimdi diyeceksin ki hocam tokatı Will Smith'i de ortopediye nasıl bağlayacaksın? Bağlayacağız abi, bağlayacağız. O tokattan sonra gündem tamamen değişti. Savaş gündemi değişti, ekonomi değişti. Hani her şey değişti. 2 gün boyunca bizim ulusal kanallarda dünyaca ünlü tokat uzmanları, stratejistler, gazeteciler, hukukçular o kadar tartıştılar ki hatta bir tanesi çıktı böyle elinde sopayla bu tokat gerçek midir, sahte midir diye tartışmalar oldu Adem. Ben olsam oraya Ahmet Çakar'ı çıkarırdım, Cüneyt Arkın'ı çıkarırdım, Fatih Terim'i, Hande Ataizi'ni çıkarırdım.
Allah! Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Celal Şengör.
O kadar kızdırdı ki kaldırdım. Bir tokat attım.
Yaptığım araştırmalar neticesinde insan yüzüne atılan tokatların ortopedik olarak faydalarından bahsedeceğim. Yani bone smashing. Halk arasında kemik şaplağı. Hiç duymadın mı?
Bu hangi halk yani? İsviçre halkı falan olmasın hocam?
Ya derler ya işte annenin vurduğu yerde gül biter.
Ha, onu de biliyorum işte.
Bununla işte bone smashing bu. Vura vura güzelleştirme. Çekici erkeklerde böyle üçgen bir yüz sahibi olması için alın bölgesine, şakak bölgelerine ve çene bölgelerine tokatlayarak aynı kemiği yumruklayarak ya da çekiç, İngiliz anahtarı gibi metallerle düzenli vurma işlemi Adem.
Zorla güzellik olur diyorsunuz siz.
Zorla güzellik oldu. İşte Will Smith de <laughs> aslında Chris Rock'ı güzelleştirmeye çalıştığı için vurdu Adem. Bu bir bone smashing aktivitesiydi.
Ha, burayı. <laughs>
Dünya anlamadı bunu. Zaten sonrasında tek vurdu ya, özür dilemesinin nedeni normalde simetrik vurması lazım. Bununla ilgili de bayağı soru geldi bana. Hocam bone smashing ne, yapalım mı? Nerelerde kullanılır? Zararı var mı diye falan. İnan ki oturdum, işim gücüm yok sanki. 1960 yılından 2022 yılına kadar bone smashing ile ilgili olan makaleleri taradım. PubMed'e girdim, Cochrane'e girdim, Google Academics'e girdim, Scopus'a girdim, girdim de girdim. Yok abi, sıfır. Makale sayısı sıfır. Yani kanıta dayalı bir yanı yok abi bu işte.
Nereden çıkmış hocam peki bu?
Tamam. Bunun mantığı Adem 19. yüzyıllara dayanıyor.
1800'ler yani, ben açıklayayım da.
1800'lü yer işte, evet yani. Bilmiyor musun abi 19. yüzyıl yani.
Yok, seyirci bilmez diye ben açıkladım hocam. Siz
Allah. Jules Wolf. Jules Wolf.
duymadım hiç.
Wolf Kanunu.
Wolf. Bu kurt gibi mi hocam? İngilizce kurt wolf mü?
Evet doğru. Aferin Adem. Burada Adem'in İngilizcesini de test ettik. <laughs> Tebrik ediyorum Adem. How are you?
How are you?
Tamam, olay bitmiştir arkadaşlar. 1800'lü yıllarda Wolf Kanunu'nu açıkladı. Wolf Kanunu'na göre vücuttaki kemiklere tekrarlayıcı vurmalar yaptığınız takdirde o kemiği vurduğunuz bölgeden kalınlaştırabiliyorsunuz. Vurdukça kalınlaşıyor. Bir nevi büyüme oluyor kemikte. Yani vurup da kalınlaştırmak istediğin bir noktan varsa vur gitsin. Adem, öyle söyleyeyim sana.
İşte bana böyle anlatın hocam ya. <laughs> Böyle halkın dili.
Heh.
Sıkacaksın, vuracaksın, bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani bir sürü kanun var abi. Yani mesela Newton'un yerçekimi kanununu ispatlamak için 5. kattan atlar mısın ya? Veya yüzme bilmeden Arşimed'e güvenip suya atlayıp ama suyun kaldırma kuvveti vardı ben niye boğuldum diyemezsin yani. Biraz kafanı kullanman lazım. Bu şekilde fizik yasalarını da doğru kullanmamız lazım. Yani Wolf kanunu var diye ağzını burnunu yumruklamaman gerekiyor belli bir güzelliğe erişmek için. Normal fizyolojik olarak özellikle bu Wolf kanunu, bunu spor eğitmenleri de bilir. İp atlatırlar. Kemik kalitesini, aksi yüklenmeleri devamlı küçük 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 yüklenmeler olduğu için ip atlarken, koşarken, sıçrarken bu hareketleri muhakkak sporculara önerirler. Bu sadece sporculara önermiyorum ben. Belli bir yaş üstü menopoz sonrası osteoporoz, yani kemik erimesi olan ben hastalara da öneriyorum. Tabii ama teyze gelmiş 70 yaşında, ip atla dediğin zaman olmuyor. Bunun tam tersi var, astronotlar. Uzun süre uzayda yer çekimsiz ortamda kaldığı zaman ne olur onlarda? Kemik erimesi olur.
Kemik kullanmıyorlar, doğru.
Osteoporoz olur. Bu da yine Wolf yasasına, Wolf kanununa bağlı ortaya çıkan kemik değişikliği. Yapan sporcular var mı? Spor anlamında söylüyorum. Toplum için güzelleşmek için yapılmasını bilimsel olarak kanıta bulamadım. Ama Wolf yasasını, Wolf kanununu kullanarak bilen insanlar, mesela Van Damme'ın bir filmi vardır. Kan sporu mu? Gider abi orada sütunları tekmeler. Bu tip kickbox sporcularında kaval kemiğinin ön tarafını kalınlaştırıp tekmeyi güçlü hale getirmesi için uyguladıkları bir antrenman. Onun dışında çıplak elle boks yapan sporcular devamlı kumu yumruklarlar. Veya bir vuruşta 20-25 kiremit buz parçasını kıran tipler bu sertliğe gelene kadar kemiklerinin hep bir noktası çalışıldığı için orası normalden daha kalın olur ve orayla kırarlar. Bone smashing konsepti hangi sıklık, hangi şiddette uygulanması, yüklenme oranları, vuruş açısı tekniği gibi şeylerin hiçbir standart olmadığı için kullanışlı bir şey olmadığını, zarar verme potansiyeline sahip olduğunu söyleyeyim. Bone smashing'i. Bununla ilgili ben videoları da inceledim.
Before after'lar var. Hani vurduktan hemen sonra bak diyor yanağım büyüdü. E büyür abi. Ben sana gözüne yumruk atsam gözünde bir şişer büyür. Yani şimdi bunun alternatifi var mı peki? Gerçekten baktım.
Neyin hocam alternatif? Güzelleşmenin mi?
Hayır. Yani dayak yemenin alternatifi var mı? Dayak atmak.
Atmak. <laughs> Ben bunu daha çok sevdim.
<laughs> Alternatifi atmak. Değil. Değil tabii ki Adem. Yine aynı yapıları daha belirgin hale getirmenin diğer bir yolu da kemiklerin üzerindeki kasları geliştirerek yapabilirsin. Hani şiddet yok, vandalizm yok, zarar yok, risk yok. Türkçesi miyavlama diye geçiyor ama İngilizcesi de mewing diye bir manevra. Böyle dille yapılan bir manevra. Kapatıyorsun ağzını, dilini yukarı iterek yapmış olduğun bu bölgelerini daha belirginleştirecek kas gruplarını çalıştıran bir manevra. Sevgili arkadaşlar buradan hani bone smashing yapalım, vura vura güzelleştirelim, güzelleştikçe vuralım gibi bir kısır döngüye girmeyin. Zaten abi güzelsen güzelsin. Dilini de kullansan, adam tutup kendini de dövdürsen, ağzını burnunu da kırdırsan hiçbir şey olmaz zaten. Onu da söyleyeyim sana. İnsanı yumuşak dokular yönetir, sert dokular harekete geçirir. O yüzden Will Smith'in bone smashing'ini desteklemiyoruz.
Desteklemiyoruz hocam.
Şiddete karşıyız.
Güzel hocam. Sosyal mesajla bitirelim bence.
Aynen öyle Adem.
<laughs>
Aynen. <laughs> Beyin Adem seni yöneten yumuşak dokun olsun. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol.
Kestim hocam.